Tera İşlem Masası'ndan herkese merhabalar. Yılın ilk, ilk yarısını geride bırakırken e, yılın artık ikinci yarısına adım attığımız ilk işlem günü diyebiliriz. E, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. E, bu videomuzda da her zaman olduğu gibi yine e, borsa, döviz ve altın ağırlıklı e, gitmeyi planlıyoruz. Tabii malum özellikle son dönemde fiyatlamalarda ciddi manada volatilite yüksek, dalgalanma çok yüksek. E, Birazdan Hüseyin Emre Tavacı ile birlikte değerlendireceğiz. Özellikle onun beklentilerini e, merak ediyorum. Altında malum önceki e, videolarda da e, isabetli öngörülerini almıştık. Açıkçası bu videoda da e, bekliyor olacağım Hüseyin. Şimdiden e, en çok merak ettiğim noktalardan bir tanesi. Kendi şahsi beklentim altında açıkçası dört yüz seksen liraya kadar e, inmesini bekliyorum gramda.
Tabii ki.
Senin e, fikirlerini ayrıca alacağım. Onun dışında dediğim gibi e, aslında veri akışı açısından e, görece sakin bir haftada olsak dahi aslında gündem yoğun, volatilite yüksek piyasalarda. Özellikle baktığımızda BIST yüz endeksindeki fiyatlamalar oldukça önemli çünkü iki yüz günlük üstel hareketli ortalamasının altına sarktı bu hafta ve iki gün üst üste e, bu seviyenin altında e, kapanış takip ettik. Diğer taraftan e, bin üç yüz altmış seviyesine yakın fiyatlandığını takip ediyoruz. E, bundan sonraki aşamada ne tarz e, fiyatlamalar görürüz, ne yönde evrilir fiyatlamalar? Açıkçası oradaki e, senin takip ettiğin seviyeleri e, öğrenmek istiyorum. Diğer taraftan tabii ki kur, kur tarafı oldukça önemli. Bir taraftan küreselde e, dolar değer kazanıyor. Dolar endeksi doksan iki seviyesinin üzerinde. Yarın tarım dışı istihdam verisini takip edeceğiz. Oradan ne gibi e, veri akışı takip ederiz? Dolar endeksinde ne gibi e, seviyeler görülür ve dolar T L'ye yansıması nasıl olur? Diğer taraftan baktığımız zaman sekiz yüz yetmiş seviyelerinde takıldığını gördük. Daha yukarı çıkar mı veya aşağı gerileme olur mu? Hangi seviyeler takip edilmeli? Tabii ki akabinde de az önce söylediğim gibi altın tarafı oldukça önemli. Özellikle ons altın tarafında e, ne yukarı doğru düzgün gidebildiğini takip ediyoruz, ne de aşağı yönlü e, çok kalıcı hareketler sergileyebildiğini görüyoruz. E, sanki biraz böyle dar bir e, bantta hareket etme eğilimi içerisinde. E, yarınki tarım dışı istihdam verisi de açıkçası bu yüzden biraz daha etkili olabilir. Hani en azından ons altın tarafında da doların değer kazanmasına bağlı olarak bir hareket görebilir miyiz orada yukarı veya aşağı yönlü? Oraya dair de açıkçası fikirlerini almak isterim. Sözü sana bırakayım.
Teşekkürler Bilal. Ee, aslında özetledin her zamanki gibi e, genel olarak durumu. E, bugün itibariyle zaten senin de en başta söylediğin gibi yılın ilk yarısını geride bıraktık. E, bugün itibariyle yılın ikinci yarısının ilk günü. E, Haziran ayını da geride bıraktık. Aslında oldukça dalgalıydı. Mesela altınla alakalı başlayayım ben de. Haziran ayı verilerine göre, yani aylık bazda baktığımız zaman ons altın e, son üç yılın en kötü aylık performansını e, yaşadı. Bunda da tabii ki Haziran ayı içerisindeki F O M C toplantısı. E, Her ne kadar Powell'ın açıklamaları şahin olmasa bile sonrasında gerek e, tutanaklarda gelen, F O M C tutanaklarında gelen, gerekse üyelerden gelen şahin açıklamaların etkili olduğunu gördük. E, Bundan sonraki süreçte neler olabilir? Buna bakacak olursak, e, dediğim gibi biraz e, A B D'deki veriler iyi geliyor. E, açıklamalar e, şey yaptı, altına bir satış baskısı oluşturdu ama son dönemde e, bin yedi yüz elli ile bin yedi yüz seksen arasında bir otuz dolarlık banta sıkıştı ons altın. Bunun bence sebebi, yani daha da aşağı gitmemesinin sebebi e, şu an takip ediyoruz hem ülkemizde hem dünyada aşılama çalışmaları devam ediyor ama e, öte yandan yeni varyantlara karşı e, bu aşının etkinliği tartışılıyor. E, vaka sayılarının tekrardan bir artış ol- olmaya başladı çünkü aşılama yapıldığı için otomatikman aynı süreci biz de yaşamaya başladık. E, hatta bugün itibariyle e, kısıtlamalar kalktı, normalleşmeye başladık. Bunu kademeli olarak da işte sosyalleşme alanları açılacak tekrardan, maskeler açık alanlarda çıkmaya başlayacak. Bu uygulamaları yapan ülkelerde vaka sayılarına tekrar bir artış var. Bunlara e, varyantlara bağlanıyor. Şu anki durumda bu var. Yani bu varyantlardaki bir belirsizlikten dolayı altın darbe yedi. Buralara kadar geldi. Yani bin sekiz yüz altmışlardan bin yedi yüz elliye kadar bir geri çekim yaptık. yüz on dolara varan. E, ki hatta yani aylık zirveye göre bakarsak daha da fazla ama e, şu, burada tutulmasının sebebi şu anki e, durum, yani varyant durumu. E, buradan çıkacak, e, yani daha doğrusu bilimsel verilere göre çıkacak, e, bilimsel verilere göre önümüzdeki dönemde bence ya içerisinde bulunduğu geniş düşüş bandı, e, düşüş kanalı, e, bunu hep konuşuyoruz ki bunun alt bandı e, bin altı yüz ellilere kadar varıyor. Yani yaklaşık bir yüz dolar daha e, aşağıya aslında düşüş marjı var onsun. E, önümüzdeki süreci bu aslında koronavirüsle alakalı yine vaka sayıları belirleyici olacak diyebilirim. Öte yandan e, dolar tarafına bakacak olursak da dediğim gibi yani tarım dışı istihdam ve işsizlik veri seti var. Dün açıklanan ve tarım dışı istihdamın öncü verisi dediğimiz özel sektör tarım dışı istihdam verisi beklentinin üzerinde geldi. Zaten bunun bağlı olarak da aynen öyle.
A T P tarım dışı istihdam verisi.
Buna bağlı olarak da zaten e, iyicene doksan iki seviyesi üzerinde kalıcılık sağladığını gördük. Bugün itibariyle, itibariyle baktığımızda ise doksan iki kırkın da üzerinde e, küresel dolar endeksi. Yani dolarda değer kazanımı söz konusu. E, şimdi yarın gelecek veri e, yine e, Fed tarafından gelecek önümüzdeki dönemdeki açıklamalar ki Fed de
Orada bir detaya girmek istiyorum. Hatırlarsak bir önceki ayın yine A D P tarım dışı istihdam verisi bu şekilde gelmişti. Yani e, beklentiden iyi gelmişti. Ama akabinde tarım dışı istihdam verisi de beklentinin altında kalmıştı. Şey geldi aklıma, e, işte ifade ettiğim gibi bir önceki ayda da A D P tarım dışı iyi geldi ve malum A D P tarım dışı bir iki, iki iş günü önce açıklanıyor ve piyasa hemen bunu fiyatlamaya başladı.
aynen
Ancak akabinde tarım dışı istihdam verisinin e, beklentileri karşılayamaması sonrasında hemen piyasalarda da aynı şekilde tersi bir fiyatlama izlemiştik.
etki buldu. Aynen öyle.
E, şimdi malum senin de ifade ettiğin gibi tarım dışı, A D P tarım dışı istihdam verisi yine beklentilerden iyi geldi. Doğru mu? E, ancak akabinde yarınki tarım dışı istihdam verisinde beklentiler karşılanmazsa eğer fiyatlamalara e, yansı, nasıl yansır açıkçası?
Doğru. Aynen öyle. Tabii ki. E, şimdi Bilal, e, sen de biliyorsun aslında genellikle çok fazla hani geçtiğimiz ay yaşadığımız gibi, ay başında yaşadığımız gibi sürpriz olmuyor. Özel sektör, A D P tarım sistem verisi e, beklentinin üzerinde geliyorsa genelde tarım dışında beklentinin üzerinde geldiğini görüyoruz. E, yani çarşamba ve cuma günü açıklanacak şekilde bu veriler birbirlerini teyit ediyor. Geçen hafta olduğu gibi bazen e, böyle sapmalar olabiliyor. Şu anki fiyatlama dolar adına olumlu. Bu veri iyi, iyi geldiği için dünkü veri. Yarınki veri e, yine olumlu olursa bu fiyatlama dolar adına olumlu şekilde devam eder. Senin söylediğin ve geçtiğimiz ay yaşadığımız gibi bir durum olursa da bu sefer tam tersi. E, zaten e, hafta başından beri gelen, son iki günde hızlanan doların değer kazanımının tam tersi kar satışları niteliğinde e, geri çekildiğini görebiliriz. Bu da tabii doğrudan doğruya dolar T L'yi etkileyecek. Ben de zaten oraya gelecektim. E, dolar T L'yi etkileyecek. E, ama şu anki görüntüde bakacak olursak genel yön dolarda yukarı, küresel bazda dolar değer kazanıyor. Bunun da ana etkisi zaten e, F O M C toplantısından çıkan sonuçlardı. E, buradaki gelişmeleri zaten e, gerek Powell'ın gerek e, A B D e, e, Hazine Bakanlığı'nın e, tarafından gelecek, yani hem e, para politikası hem maliye politikası olarak birlikte düşünüyorum.
Diğer Fed yetkilileri.
E, iki taraftan gelecek açıklamanın gerekse de e, diğer F O M C üyelerinin, Fed üyelerinin yapacağı açıklamaları total olarak takip edeceğiz burada. E, bu genel hikaye belirleyecek unsur ama tabii burada e, tek soru işareti aslında e, hem altını tutan, daha aşağı düşmemesini sağlayan hem de ona göre doları belki çok fazla yukarı yönlü koparmayan sebep de e, bu az önce bahsetmiş olduğum koronavirüs varyant vaka sayılarının etkisi olduğunu düşünüyorum. E, yarınki veriden ve önümüzdeki süreçteki fiyatlamalardan bakacak olursak şimdi kur tarafında Bir geri çekilme yaşamıştık e, geçen hafta. Aslında ben e, sekiz buçuk lira ile sekiz lira kırk kuruş arasına kadar bir gevşeme bekliyordum geçen hafta. Ama e, ne oldu? E, Yunanistan'la karşılıklı bir e, Navtex ilan etme durumu oldu geçen hafta. E, buna bağlı olarak da tekrardan hızlı bir yükseliş yaşadık kur tarafında. E, bunun etkisi şu an için geçti. Dün itibariyle bir geri çekilme yaşadık veri gelene kadar. Veriden sonra tekrar yükseldi. E, şu an için bence teknik hareket yapıyor. Yani Mart ayı ortasından beri gelen yükseliş kanalımız var. Kanal desteğimiz e, sekiz altmış beş. E, şu, o, o seviyeye çok yakın hareket ediyoruz. Kanal desteğine tutunmaya çalışıyor. E, ama bence bir miktar e, yani sekiz buçuk liraya kadar, sekiz lira elli kuruşa kadar on beş kuruşluk bir gevşeme payı var. Bunu da yapması gerekiyor aslına bakarsan. Yani benim şahsi fikrim o şekilde. Ee, onun haricinde ama genel yön hala daha kur tarafında yukarı. E, altına geçmeden önce şeyde değinmek istiyorum. Kur tarafında şimdi fiyatı etkileyen, hani dolar değer kazanıyor okey, ama T L'yi de olumsuz etkileyen gelişmeler yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Ee, dün İçten kaynaklı.
İçten kaynaklı daha çok sanırım bunlar.
Aynen öyle. Bunlar da aslında e, politika yapıcı olan e, Merkez Bankası'nın attığı hamlelerin etkisi ne kadar olur olmaz. Bu var. Bir de ona ek olarak da yine maliye tarafı aslında, hani bizde de aynı durum geçerli. E, hem elektriğe hem doğalgaza bir zam geldi ülkemizde. E, şimdi bunun iki unsuru var. Tabii otomatikman e, yatırımcılar kendi açısından e, evde kullandığımız elektriği düşüneceğiz ama kendi bütçemizi. Buna ek olarak da tabii aynen öyle.
İşletmeler açısından.
İşletmeler açısından da girdi maliyetlerinde bir yükselişe neden olacak bu. Ee, hani hem doğalgaz hem e, elektrik tarafından, yani üretimle doğrudan doğruya olan iki unsur. Şimdi bunlarda zaten olacak bir zam hem e, üfe tarafına, yani üreticinin e, maliyetini arttıracak bir unsur, hem de aslında bizim için, yani bireysel e, vatandaş için de tüfeği de arttıracak bir unsur.
Yatırımcı.
E, yani enflasyonun yukarı yönlü bunlar önümüzdeki dönemde tetikleyebilir. Daha doğrusu e, pay sahibi olacak unsurlar enflasyonun artışında. E, zaten tam hani böyle Mayıs ayında on yedi gün tam kapanma yaşadık ama e, enflasyon düşer mi düşmez mi diye konuşurken bu hamlelerin gelmesi, bu adımların gelmesi diyelim daha doğrusu, hamle değil bu. Bu adımların gelmesi ister istemez biraz daha e, bizi soru işaretine yönlendirdi enflasyon adında. Çünkü enflasyonda yukarı yönlü hareket devam ederse hani e, Şahap Kavcıoğlu'dan bir faiz indirimi bekleniyordu. Hala da bekleniyor ama elini biraz zorlaştırır. Hatta bayağı zorlaştırır bana sorarsan.
Zorlaştırma.
E, aynen öyle. Yani
Hatta şöyle bir detay da var. Malum e, Sayın Ağabey, e, Naci Ağbal e, dördüncü ayında gitmişti faiz artışı sonrasında.
tabii. Aynen öyle.
Şimdi e, Kavcıoğlu'ndan da faiz indirecek beklentisi oluşmuştu hatırlarsan ilk geldiğinde. Onun da dördüncü ayı da olmak üzere.
Diğer taraftan enflasyonda yükseliş eğilimi var. Eğer böyle bir hamle yapıp yani e, faizler indirimi bekliyoruz ama faizlerde indirim değil de artışa dönük bir adım gelirse e, açıkçası o da ayrı bir soru işareti.
Tam tersi.
Tabii ki piyasaları olumsuz etkileyecek bir diğer faktör olur ki e, işte yılın ilk üç ayında dönecek olursak Mart'a kadar işte bin beş yüzlerin üstündeydik endeks tarafında.
Ne yazık ki.
E, dolar tarafında özellikle yedi liraların biraz üstündeydik.
Çok ciddi bir geri çekilme olmuştu.
O hamleden sonra yani Merkez Bankası Başkanı'nın ani değişiminden sonra piyasa alt üst oldu tabiri caizse. Endekste işte bugün artık bin üç yüz altmış seviyelerini konuşuyoruz.
Aynen öyle.
Dolar T L'de sekiz yetmişleri konuşuyoruz. Umarım öyle bir e, beklenmedik hamle gelmez. Temennimiz o yönde diyelim.
Aynen öyle. İşte bu da zaten e, o, o dönemde de konuşmuştuk. Hatta yine e, işlem masası videomuzu yapmıştık ve Naci Ağbal'ın e, son e, hani yüz baz puanı üzerinde iki yüz baz puan önden yüklemeli faiz arttırımının aslında olumlu yansıyabileceğini düşünürken o senin de bahsettiğin görevden alma durumu oldu ve pazartesi gününe zaten çok daha negatif bir tabloyla uyandık T L adına hem borsada e, hem de e, kur tarafında. Zaten oradan gelen bir yükseliş hareketi var mesela kurun. Mesela o, o zamanki ekilenler hala daha devam ediyor.
Aynen öyle.
E, endekse hele hele yani endeks bazında iki gün arka arkaya devre kesici yaşadık. Çok kötü e, iki gündü hatırlayacak olursak. O da bir unsur ister istemez ama e, yapılması gereken de belli aslında yani. Çünkü şey mesela oraya gelecek mi yine Merkez Bankası tarafında da yani maliye tarafında bir zam oldu. E, şeyde doğalgaz ve elektrikte. Para politikası tarafında ise zorunlu karşılık hamlesi geldi. Zorunlu karşılık düzenlemeye gidildi. E, ama bu düzenleme daha önce de yapılmıştı. Buradaki amaç bu arada döviz mevduatından e, T L mevduatının geçişi e, teşvik etmek ama yani bu dolaylı bir unsur. Yani ters dolarizasyon için e, yapılan dolaylı bir hamle. Geçmişte de bunu benzer hamleler yapıldı. Çok fazla etkisini görmedik. E, yani bu açıdan bakacak olursak e, yine çok fazla etkisi neden büyük ihtimal olmayacak.
Ciddi bir değişikliğe sebep olmayacak sanırım.
Yani benim beklentim o şekilde. Sen de aynı fikirdesin sanırım. Yani burada asıl hamle e, şeye bakılacak. Manşet olarak faiz artacak mı, artmayacak mı, düşecek mi, düşmeyecek mi? Bütün hikaye bu aslında. E, ve yani faiz indirmek zaten bu saatten sonra en büyük yanlış olur. E, sabit tutulabilir mesela Temmuz ayı içerisinde ya da arttırım gelebilir. Arttırım gelirse de bu sefer de otomatikman e, hem yurt içi hem yurt dışı unsurlar dört ay öncesindeki hikaye dönecek. Naci Ağbal faiz arttırdı. Tam arttırdıktan iki gün sonra ertesi gün görevden alındı. O hikaye dönecek. O da zaten başlı başına bir negatif unsur bizim için ne yazık ki.
Ayrı bir.
E, bunu yaşayıp göreceğiz. Orası daha sonraki hikayemiz ama şu anki e, bizim bakacağımız durumlarda bir üretici ve tüketici tarafında e, enflasyonu negatif etkileyebilecek bir unsur var. Enflasyon yükseliş devam ederse zaten faizin de e, Merkez Bankası'nın kendisinden açıklamış olduğu reel getiri, e, enflasyon üzerinde getiri politikasına istinaden artması gerekecek gibi duruyor. İnşallah olmaz diyelim. Yani enflasyonu bir şekilde zaten frenlememiz, dizginlememiz gerekiyor. Kur tarafındaki hikaye bu. E, altın konuşmuştuk. Kurdan zaten çok detaylı konuştuk. Grama geçeyim. E, yani son dönemde beklentilerimiz çünkü tuttu.
Lütfen.
Yatırımcılar da merak ediyor. Ben de aslında seninle aynı fikirdeyim. Yani e, dört yüz seksen dört yüz seksen beş bandını bekliyorum. E, kurda hem düzeltme beklediğim için hem de altın tarafındaki e, hikayenin artık e, geniş de olsa bir düşüş bandı e, içerisinde tekrar döndü o banda. Altında yani ons tarafında diyeyim geri çekilme beklediğim için yani mevcut fiyata göre bakacak olursak şu an dört yüz doksan altı liradayız. on beş on altı liraya kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Ee, ne zaman olur? Temmuz ayı içerisinde olmasını bekliyorum bu durumun. Yani e, dört yüz seksen T L'ye kadar geri çekilmenin kur, bu ay içerisinde olmasını bekliyorum. Normal şartlar altında. Eğer tabii kurda yine böyle bir dokuz liraya doğru atak olursa, çünkü ilk hedef şu an e, sekiz seksen, sekiz seksen aşarsa önümüz açık olacak ve ilk hedef manşet dokuz lira olacak ne yazık ki.
dokuz liraları konuşmaya başlayacağız.
Aynen öyle ki zaten e, hem bizim kurum olarak e, hem de e, Morgan Stanley'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam geçen ayki şeyimiz ötüşmüştü.
dokuz otuz.
Yıl sonu beklentisi zaten kafadan şey sekiz doksan iki. E zaten sekiz doksan ikiye gelecek bir kur da orada kalmaz yani. dokuz liraya doğru hareket edecektir.
Aynen öyle.
Aha, yani burada majör bir hareket olmazsa diyeyim kur tarafında e, olası teknik harekette geri çekilmeye istinaden gramında da böyle bir fiyatlama bekliyorum. dört yüz seksen dört yüz seksen beş buraya bölgeye gelirse de e, alım fırsatı e, olacağı görüşündeyim gram tarafında.
Olur diyorsun.
E, son olarak ben kısaca ha, tabii tabii tabii.
Ben orada araya gireyim istersen. Hazır gram demişken şöyle bir hesaplama yaptım sabah. Malum altınları hani ben de yakından takip ediyorum. Piyasayı takip ettiğim gibi için. Ancak onun dışında e, ons altındaki fiyatlamalar F E D'den gelecek adımlar, A B D ekonomisi e, ister istemez e, en çok ons altın tarafındaki fiyatlamalara yansıyor. Sabah e, birkaç tane farklı senaryoya göre simülasyon yaptım. Sen katılır mısın bilmiyorum açıkçası. Senin de fikrini öğrenmek isterim. E, önümüzdeki artık yılın ikinci yarısına başladık. Bir tarafta e, A B D ekonomisinde toparlanma devam edecek. Enflasyonist baskılar artacak ve tahvil faizleri artacak e, görüş hakim. Eğer böyle bir görüş olursa e, tabii akabinde zaten e, varlık alımlarının azaltılması ve faiz artışları gündeme gelecektir ki ons altın böyle bir durumda sert şekilde aşağı gelmesi söz konusu olacaktır.
Aynen öyle.
Ki böyle bir senaryoda ben açıkçası bin yedi yüz dolarların altını bekliyorum. Burada ilk etapta teknik olarak bizim için e, Fibo elli düzeltmesine denk gelen bin yedi yüz altmış dolarları takip ediyorum şu aşamada. E, Dediğim gibi belki e, Temmuz ayında olmaz ama Ağustos ayında açıkçası böyle bir sert e, hareket gelme olasılığı üzerinde duruyorum. E, diğer taraftan tabii ki eğer böyle bir senaryo gerçekleşirse, yani bin yedi yüz dolarların altı gündeme gelirse dolar T L'de de e, sekiz yetmiş üzerinden hesapladım ben. E, dört yüz yetmiş liraların dört yüz yetmiş beş liraların altı bile gündeme gelebilir. Kabaca böyle bir senaryoyla hesaplama yaptığımda açıkçası oraların da alım fiyatı olduğunu düşünüyorum. Daha aşağıya
Doğru, kesinlikle. Ben de aynı fikirdeyim. E, hatta ben onu biraz daha hani, hani uç nokta olarak nereye kadar gidebilir diye baktığım zaman e, o anlattığım varyant durumundan bağımsız olarak düşündüm. Çünkü varyant e, hikayesi biraz tutuyor gramı, şey, düzeltiyorum ons altını. E, ben de aslında şeyi bekliyorum. bin yedi yüzün altını bekliyorum. E, yanlış hatırlamıyorsam o kanalın alt tarafı ya da bir dip seviyesi vardı. bin altı yüz altmış olması lazım. E, oraya kadar zaten geri gelirse oradan hesaplama yaptığım zaman ben de kuru, hani kur da düştüğünü varsaydım. Hani şey olarak e, yurt dışı gelişmelerde biliyorsun sert hareketler de olabiliyor. Hani kuru da çok düşürmedim.
aynen.
sekiz lira elli kuruştan hesapladım. Hani dört yüz elli beşe kadar gramdaki o şey ons tarafındaki o sert hareket esnasında gramda da dört yüz elli beşe kadar aslında teknik olarak mümkün mü? Mümkün. Ee, önümüzdeki üç ay için. Onu da söyleyeyim tabii ki e, antiparantez içerisinde. E, o da zaten şu anki fiyata göre e, otuz beş kırk liralık bir düşüşe tekabül ediyor. Mümkün ama gerçekçi mi? Çok gerçekçi görmüyorum. Çünkü her ne kadar ons e, ciddi manada değer kaybetme potansiyeline sahip olsa bile küresel konjonktüre istinaden e, dolar T L'deki hani onu tutacak yani.
Dolar T L tarafında bir tutma söz konusu olacak.
Zaten gramda hep konuştuğumuz iki bacak var. İki bacaklardan işte biri düşse bile diğeri yukarıda çıktığında zaman otomatikman fiyat o kadar düşmüyor. E, gram altında ama tam tersini iki kere yaşadık. Bir tanesinde yükseliş tarafında ikisi birlikte yükselmişti. Çok hızlı şekilde dört yüz kırklara gittik. Düzeltiyorum, beş yüz kırklara gittik tarihi zirveye. Sonra tam tersi Naci Ağbal göreve geldikten sonra aynı zamanda Maliye Bakanlığı'nda da bir değişim olmuştu Kasım ayında hatırlarsan. O zaman da tam tersi aşağı gelmiştik. Yani bir günde yüzde on düşmüştü gram altın, çok net hatırlıyorum. Ee, ama şu anki konjonktür olması gerektiği gibi. Altın, altın yani ons altın aşağı, dolar yukarı.
Müsait değil.
O zaman da gram daha e, stabil, yani biraz daha ayağa yere basacak şekilde hareket edeceğini düşünüyorum. Şeyi konuşmadık. Ben son olarak oraya geçeyim. E, kendi fikrimi söyleyeyim. Sonra da e, topu sana atayım. Endeks tarafını konuşmadık. Şimdi endekste de e, bir düşüş yaşadık.
Hı hı. Lütfen.
E, şimdi geçen hafta pazartesi günü e, benim zaten grafiğimi biliyorsun. E, dünkü e, hisse videomda da aynı grafiği paylaştım. Mart iki bin yirmiden çektiğim bir yükseliş trendi çizgim var. O benim referans çizgim. E, o çizgiyi, trend çizgisine geçen hafta pazartesi günü dokundu, tepki geldi, yükseldi. Geçen hafta itibariyle e, bin üç yüz seksenden geçiyordu bu çizgi. Zaten sonrasında bin dört yüzün üzerine çıktık tekrardan ama Cuma'dan beri, e, haftanın, geçen haftanın son günden beri düşüşümüz var.
Cuma günü satışa geldi. Bu çizgiye tekrar yaklaştı. Pazartesi günü satışlarla çizgide tutunamadık. Trendi kırdık gibi gözüküyor. Bu sefer iki yüz günlüğe kadar geldik. iki yüz günlük üstel hareketli ortalamamız da bin üç yüz yetmiş iki yetmiş üçten geçiyor. Buraya kadar geldi. Tam kapanışı salı günü buradan yaptık. Artık ondan sonra e, düzeltiyorum, pazartesi günü buradan yaptık. Bundan sonra zaten yapacağımız hareket çok önemliydi. Seninle de konuştuk. Tutunacak mı iki yüz günlükte, tutunamayacak mı? Çünkü tutunamazsa aşağıda senaryo çok daha şey, yani bin iki yüz lira kadar giden, gidebilme potansiyeli olan bir senaryo var. Tam koptu gidiyor derken bin üç yüz elliye kadar düşüp geri geldik. Çok o, o önemli bir hareketti. Ama dün de buna benzer bir hareket yaptı. Tekrar gitti, tekrar geldi. bin üç yüz elli üçten döndük. Ee, şu anda da bin üç yüz altmış seviyesi üzerindeyiz. Ee, kritik yerler, yani her, gerçekten kritik yerler. Çünkü Fibo düzeltmemizi iki seviyeden atarak bakıyoruz. Bir tanesi geçen sene Ağustos, bir yıllık periyotta. Bir tanesi de Kasım. Kasım'da da çünkü çok net başlayan bir yükseliş hareketi vardı. Tarihi zirveleri geliştirecek o geliştirdiğimiz hareket. Ee, Ağustos'a göre baktığımız zaman Fibo düzeltme seviyemiz bin üç yüz altmıştan geçiyor. Şu an için bu seviye çalışıyor. Bu destek üzerine tutunmayı başardık. Bu cepte. Ee, bu seviyenin altına sarkarsak bu sefer Kasım ayındaki düzeltme seviyesi e, bin üç yüz kırk beşten geçiyor yaklaşık. E, orada da zaten bin üç yüz elli psikolojik seviyesi beş puanlık otomatik bir e, destek bölgesi niteliğinde. İkinci desteğimiz burası. Zaten bu destekler kırılması halinde olumsuz senaryoda bin üç yüzün altını bekliyorum. Yani bin iki yüz seksen beş lira kadar düşüş bekliyorum. Ama şu an tutunduğumuz seviye bin üç yüz altmış üzerinde tutunursak, ki tutulmamız gerekiyor bana sorarsan. Çünkü o kadar da negatif bir fiyatlama bence yok. Olmaması lazım mesela bizim özelimizde. Ee, her ne kadar risklerimiz olsa da küresel borsalarda e, satışlar da görsek e, bu doların değer kazanma hikayesinde ucuz, ucuzuz yani, o bir gerçek. E, o açıdan o kadar düşük beklemiyorum. Buradan şimdi bulunduğumuz bant aralığı bin üç yüz altmış, üst tarafta da iki yüz günlük bin üç yüz yetmiş iki. yetmiş ikiyi kırıp ben üzerine çıkabilme potansiyelimiz olduğunu düşünüyorum. Çıkacağını da istiyorum diyeyim. E, bu seviyenin üzerinde zaten kalıcılık sağlayabilirsek piyasada artık ha, tamam bu hareket aşağı yönlü bir kırılım olmadı. Burada bir tutmaya başardık, gideceğiz deyip alım da gelir. Tekrar bin dört yüz üzerine çıkarız ve trendin içine de döneriz. Sıkıntı olmaz. Ama e, ilk önce bir karar vermesi lazım. Burada en büyük handikap, geçen haftaki videoda da söyledim. E, bu hafta zaten Temmuz'a başladık. Yarın Cuma bitiyor. Bir hafta işlem. Ondan sonra tekrar e, önce on beş Temmuz girecek. Aynen hani hafta bölünecek. Ondan sonra zaten e, bir hafta hiç yok bizde. E, tek unsur yani beni e, şey yapan, arada bırakan Temmuz'un üçüncü haftasında işlem olmaması. Çünkü geçen sene hem Kurban Bayramı haftası hem E, Ramazan Bayramı haftasında satışlar yaşadık. Sert satışlar yaşadık hatta. Beni tek arada bırakan unsur o. Onun haricinde e, çok negatif bir şey yaşamazsak, e, şey yani planlamadığımız bir şey olmazsa diyeyim. Bence bin üç yüz yetmiş beş üzerinde kalıcılık sağlayacağımızı düşünüyorum. yetmiş beş ile bin dört yüz bandı e, benim için e, makuldür. E, Temmuz ayının ilk iki haftası için konuşuyorum. Aksi durumda ise zaten destekleri söyledim. Bu destekleri takip edeceğim. Ama kırılırsa da işin rengi bizim için olumsuz olacak diye düşünüyorum. E, net bir beklentim yok ama olması gerektiğini düşündüğüm seviyenin altındayız şu an için.
Teşekkür ederiz Hüseyin. E, açıkçası ben de sana katılıyorum. Özellikle endeks tarafındaki fiyatlamalar açısından ben de kısa vadede özellikle e, aşağıda kısa vadede bin üç yüz altmış ve akabinde bin üç yüz elli bin üç yüz kırk sekiz bandını takip ediyor olacağım. bin üç yüz altmış seviyesinin altına inilirse bin üç yüz elli ve bin üç yüz kırk sekiz aralığı bizim için en azından ben e, yakın zaman için bu seviyeyi takip ediyor olacağım. Malum bin üç yüz elli seviyesi psikolojik destek aynı zamanda. Teknik olarak da e, uzun vadeli hareketli ortalamaların kesiştiği noktalardan bir tanesi ve aslında bu seviyenin altına inilmesi senin de az önce ifade ettiğin gibi bin üç yüz seviyelerin bile altını gündeme getirebileceği görüşündeyim. Diğer taraftan yukarıda da işte bin üç yüz yetmiş iki seviyelerini takip ediyoruz. bin üç yüz yetmiş üç seviyelerini. Orası da iki yüz günlük hareketli ortalamaya denk geliyor ki mevcut durumda güçlü dirençlerden bir tanesi haline gelmiş durumda ve yukarı yönlü hareketlerin devamı için açıkçası bin üç yüz yetmiş seviyesinin üzerindeki kapanışlar bizim için şu aşamada oldukça önemli. Ee, diğer taraftan tabii ki biraz daha orta vadeli bakarsak eğer dört yüz seviyelerini takip ediyor olacağız. Özellikle belki Temmuz ayı senin de ifade ettiğin gibi iş günü sayısı olarak çok az. Hani orada ciddi bir hareket göremeyebiliriz ama Ağustos'tan itibaren tekrardan bin dört yüz seviyelerinin gündeme gelme olasılığı üzerinde ağırlıklı olarak duruyorum. Çünkü mevcut fiyatlamalara baktığımızda aslında aşağı yönlü hareketleri tetikleyecek çok fazla hikaye yok. Diğer taraftan ifade ettiğim gibi eğer bin üç yüz elli seviyesinin altına inilirse burada ciddi aşağı yönlü hareketler görme olasılığımız olacak ki bu da aslında bizim gözden kaçırdığımız veya bilmediğimiz farklı hikayeler olduğu anlamına gelir. Artık orada tekrardan oturup e, yeni analizler yapmamız gerekecek diye düşünüyorum. E, kur tarafını zaten gayet güzel özetledin. Altın tarafındaki e, düşüncelerimizi birlikte paylaştık.
Aynen.
E, çok teşekkür ederiz sana. E, bizi dinleyen herkese de ayrıca teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bir sonraki hafta yeni bir video ile görüşmek üzere. Herkese şimdiden bol kazançlar dileriz.
Görüşmek üzere.